Hadi bakalım.
Uzun zaman oldu oynamayalı.
Sana bir köseyim de bir gör bakalım. Oğlum bunu bana oynatma diyorum. Sen bunu var ya bana hep oynatıyorsun sen.
Uzun zaman oldu oynamayalı bu oyun.
Uzun zaman oldu da bunlar işte üç harfli gelir, şey gelir. Bunlar hiç oynamayalım diyorum sana.
Korktun mu yoksa?
Geçen gün seni korkuttular ya.
O bir şakaydı.
Şakasını sikeyim sana. Pislik.
Şanslısın.
Bunlar şeytan işi, bunlar oynamayalım diyorum sana. Oynatıyor.
Ne oldu?
Hasan.
Kimse yok orada.
Oğlum o ne? Görmüyor musun?
Kimse yok. Oyununa devam et sen hadi.
Bak bu oyunu oynamayalım dedikçe sen oynatıyorsun.
Sen şuna korktum desene.
9 bir saniyesi kaldı. Oğlum o ne?
Hasan.
Ben görmüyor musun?
Yok bir şey.
Oğlum görmüyor musun bunu?
Hayır. Bir şey yok orada. Ne oldu?
Allah Allah. Oğlum bunları görmüyor musun sen?
Kalk kalk sen kalk.
Gel.
Abi. Ne oldu? İyi misin? Bir kalk.
Bunları görmüyor musun sen?
Yok bir şey, ne oldu?
Bunları görmüyor musun?
Hayır.
Hasan.
Ne oldu?
Burada birisi var.
Orada birisi yok abi, iyi misin sen? Ne oldu?
Burada birisi var. Beni korkutuyorlar. Git hadi.
Ben sana bir hoca çağırayım, sen dur. Geliyorum, çabuk dur.
Hocam.
Ne var kuzum?
Hastamız burada. Bir garip garip rüyalar görüyorum diyor ama.
Hocam şöyle yap bakayım.
Hocam buna dua okusanız.
Tamam oğlum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
La ilahe illallah.
والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا.
Allah Muhammeden Resulullah.
يوم ترجف الراجفة. تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة. أبصارها خاشعة.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Hasan! Habibi Hasan!
Abi, abi ne olur, abi ne olur kalk abi. Abi, abi ne olur kalk abi. Abi, abi kalk ne olur abi.
Geceler rüyalarıma girdiler ve bana kendilerini gösterdiler. Uyku durak nedir ben de unuttum, Allah'ım ben cahil bir kuldum. Bakın yine geldiler lan, içime girdiler. Çıkın artık içimden, ben de artık usandım. Yavaş yavaş beni kendine çektin, beni kendinden birisi mi bildin? Her gece odamda ağlıyorum annem, korkuturlardı sen bilmezdin. Sonunda anneme açtım mevzuyu, korkutuyorlar beni annem be. Kahrolsun annem inanmamıştı, şaka falan yapıyorum sanmıştı. Neyse bendeki değişiklikleri fark etmeye başlamıştı ailem. Ama iş işten de geçmişti, üç harfli içime mi girmişti? Yazıklar olsun girmişti. Birden başladı aileme bir telaş, üç harfli içimde hadi benden kaç. Sevdiğimin hayaliyle geldiler, bana kendilerini sevdirttiler. Korkuyorum kendimden, içime de girdin sen. Rüyalarımda senle savaştım, artık bıktım ben. Korkuyordum, ürküyordum, senle olmak istemiyordum. Ama beni sıkıştırdın, sokmuştun ya koynuna. Allah'ım ben nelerde yaptım, bu üç harfliyi ben insan sandım. Sevdiğim kızın ameliyle geldiler, beni kendisiyle evlendirdi. Sevdiğim kızın hayalini getirdiler, beni o hayalle benden ettiler. Lan 5 senedir beraberdim, üç harfli olduğunu hiç mi bilmedim? Nereden bilebilirdim ki anne, bedenimi aldı, ölüyorum ben be. Yavaş yavaş beni kendine çekti, lan beni kendine benzettirdi. İzleyen herkese ibret olsun, namazın niyazını kıl sen dostum. Ağzından duayı eksik etme, abdestsiz sakın bir yere gitme. Git namazını kıl, ibadetini yap, öbür tarafta kurtaracak seni. Anlamıyorsun sen, bilmiyorsun, nasıl geldiklerini görmüyorsun. Sevdiğim kızın ameliyle geldiler, bana kendilerini sevdirttiler. Allah'ım ben nelerde yaptım, bu üç harfliyi ben insan sandım. Sevdiğim kızın ameliyle gelmişti, beni kendisiyle evlendirdi. Allah'ım ben ne yaptım derken birden çıktı karşıma ergen. Bir dua bir besmele oku derken birden iyileştim annem ben. <laughs>